A piece of content yesterday, and I remember being asked about which team I think relies too heavily on comfort picks, and without a second thought, I just went for Aurora Gaming.
Selamlar, ben Sinan. Bugün M7 turnuvasının ikinci gününden Aurora vs CG takımının maçını izleyeceğiz. M7 biliyorsunuz dünya şampiyonası ve bizim de iki tane Türk takımımız var.
Because, dude, when TNC gets the Lancelot, the Fanny, when Rosa gets Alina, it just feels like the team knows what to do in every single moment of the game.
Ben de Türk takımının maçlarını izliyorum. Eğer siz de benden takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz.
And again, something that CG will definitely have to think about.
Şimdi bakalım. Aurora first pick olmalarına rağmen Yve, Kimi ve Hilda'ya saklamış.
Do not give them the comfort picks.
Normalde yani neyse okey.
Take the Fanny here, or will they decide to play it with to try and counter it Aurora?
CG ise Zhuxin, Selena ve Kalea yasaklamış. İki tane Rosa'ya ban.
They're gonna match Assassin for Assassin if ever they pick up the Yu Zhong.
First pick'ten Grock alırken Aurora, CG ise Lancelot ve Yuzong aldı.
See what they do here. The Lancelot, Yu Zhong, solid choices, especially there you go.
Şu an gözünüze ne çarptı? İki tane yetenekli hasar veren karakter ve Fanny geldi.
So, hey, they'll just trade that.
Bence çok erken.
But it's still going to be Assassin for Assassin. Saw Fanny just in the last match too, so I feel like some of these it's so weird, man, because Utilities in a weird spot where it was more of a, I would say almost like a 60-40 before we got into M7, but now I feel like utility junglers really backseat again, and that's just because of the nature of the lane, but as well as the roam options.
Lancelot vs Fanny. Gerek var mıydı bilmiyorum. Şimdi buraya YSS alınmaz. Yani genelde turnuvada YSS'ye karşı Lancelot alıyorlar. Hayabusa açık. Hayabusa belki olabilirdi. Yani Fanny'den emin olamadım rakibi görmeden. Şimdi rakip Kaja alabilir, Franco alabilir. Başka birkaç tane daha karakter alabilir, az sonra göreceğiz. Yani bence çok erken geldi.
But unless because you have these bulwark heroes like the Uranus that gets picked up too, so, you know, in a way, you're in a really good position already.
Ve Uranüs geldi Yuzong'un karşısına. Yani okey. Bence yine iyi değil ama bakalım bakalım.
The answer.
CG ise orta koridora Pars'ı aldı.
Pretty solid one to deal with the clear, the Grock, and the Uranus, but very vulnerable against TNC.
Yani Fanny direkt Pars'ı ulti bastığına gidip kesebilir. O yönden iyiyiz. Ama şu an orta koridora alacak karakterimiz kalmadı.
Have a great meal day.
Lunox gelebilir orta koridora.
Still room for Joe. Maybe even get the Hylos would be pretty good too.
Başka ne gelebilir bilmiyorum lan. Lunox gelebilir, Lilia olabilir belki.
Yeah, Hylos, but I also think you might even see a Valentina ban from CG just in case, because like you look at the mid picks right now, Farsa's already banned from CG.
Çok iyi değil ama. Yani Lancelot Yuzong'a karşı iyi değil. Karakterler durmadan zıplıyor çünkü. Muhtemelen Lunox gelir veya rakip banlayabilir.
It was actually
Hatta banlamaları lazım sanırım.
even the Kimmy.
Çünkü Lunox sağ tarafa çok iyi.
So, you know, left on the block here for mid laners that were
Ay pardon, Lunox Aurora'ya çok iyi.
Get picked up by CG because they do have the Uranus to deal with.
Lilia ve Claude yasaklaması geldi CG'den.
Yeah.
Bence Lilia ban kötüydü. Lunox ban gelmesi lazımdı.
One thing right now for CG, it's also to deny the Fanny.
Şu an Lunox alabilirler. Veya CG Gold'da Lunox almayı düşünüyordur.
They have a lot of deny right now. So the Moskov is an option with the Ruby too.
O yüzden banlamamışlardır. Bu arada öyle bir şey varsa harbiden ayakta alkışlarım.
So right now I think all those options are for grabs for Amzi. Just wondering if they want to go and double down on the Grock as
Ama muhtemelen öyle bir şey yapmazlar. Aurora ise Badang ve Kiri'ye sakladı.
still with a Grock on their side too. There it is.
Ve CG'nin Gold'u Moskov.
This is Moskov they're expecting. Yep. Because with a Grock there, like you can almost force any gank that you want to on the side lanes if they actually play it correctly.
Moskov iyi pick ya, hem Fanny'e karşı counter hem de Grock ve Uranüs'ü kısmen counterlıyor.
So leave that roam for the last pick G.
Yani durmadan zıplayabilen bir karakter olduğu için tanklara karşı etkili Moskov.
Harith gold.
Harith ve Lunox geldi. Evet, Lunox orta koridor.
Okay. Strong base both.
Ve Moskov'a karşı da Harith. Yani Lunox çok belliydi. Bence Lilia ban kötü. Yani Moskov falan da almayı düşünüyorsan durmadan zıplıyorsun zaten.
The fact that Aurora is very afraid, very dependent on the Fanny to really pop off.
Lilia skill tutturamazdı. Yani sağ takım Lilia pek oynamamış diyelim.
Yeah. I don't know if I like the Lunox much here because I just feel like Brilliance is going to be used too quickly with the potential that CG has, whether that's Steven or Sean putting pressure
Çünkü ben de sıfırdan global bir Lilia kasıyordum yakın vakitte. O yüzden Lancelot Moskov geldiğinde direkt kaybediyordum yani.
Yani Lunox çok daha kesin bir pickti. Ama CG Lunox'u rakibe verdi. Ve şu an Aurora takıma bir tık oturdu ya. Harith iyi, Lunox iyi. Yani ilk yani Fanny ve Uranüs pickini beğenmesem de Lunox ve Harith takımı tamamladı gibi. Ve Chou geldi Fanny'e karşı. Chou dolaşım. Yani bu yüzden Fanny'yi erkenden almıyorsun zaten. Yani belki sen Fanny almasan, örneğin ne bileyim Lunox alsan erkenden. Bu sefer rakip dolaşımı erken alacaktı. İşte Gatot falan alacaklardı örneğin. Bu sayede senin Fanny'nin çok daha etkili olacaktı. Ama sen Fanny'yi erken aldığın için Chou bu sefer full senin üstünde oynayacak. Neyse bakalım, çok da kötü değil. Yani dediğim gibi Lunox kolaylıkla taşıyabilir maçı. Hatta büyük ihtimal kazanırlar ya. Lunox'u tutacak karakter yok sayılır sahada. Yani Chou Lunox'u ulti basmaya çalışsa Fanny çok sıkıntı çıkartır. Bir de Harith falan da var. Aurora'nın takımı iyi oldu. 3 tane taşıyıcı karakter var. Bu da şu demek. Aurora'da yani bir tane taşıyıcıyı kessen bile iki tane taşıyıcı hayatta kalacak. Örneğin Chou Fanny'e ulti bastı, 4 vs 5 başladılar. Ama takım savaşı bitmiyor. Çünkü hem Harith var, Harith hayatta, hem de Lunox hayatta. Bunlar savaşın devamında hala kazanabilirler savaşı. O yüzden Aurora'nın kompu güzel. Ve evet, CG'nin koridorunda Amzig'i görüyoruz. Amzig, Moskov'la bakalım güzel şeyler yapabilecek mi? Chou buraya baktı, Fanny'nin burada olduğunu gördü. Lancelot alta gitmez herhalde, ortaya gidiyor. Evet. Fanny de ortayı saldı. Yani ortayı saldı dediğim Akdeniz'i bıraktı. Yani çünkü Lancelot vs Fanny'de şöyle oluyor. Fanny içeri girmeye çalışırsa Lancelot ikinci yetenek basıyor, hasar yemiyor. O yüzden Fanny ile dümdüz ormana girip tekleyemiyorsun yani rakip ormancıyı. Yani burada yine oynaşıyorlar ama buradan çok bir şey çıkmaz gibimsi. Ve level 4 olduktan sonra Lunox her zaman önde. Yani Lunox çünkü hem içeri zıplayabildiği için büyücülere karşı çok etkili. Yani Kimi'ye karşı, Parsa'ya karşı yani direkt tek atan bir karakter. Grock koridoru dondurmaya yönelik bir hamle yaptı. Bu arada Fanny de Lancelot'un ormanını çalıyor. Şu an çok iyi. Evet, Fanny de level 4 oldu. Şu an iki tane fazla kampı var. Yani Lancelot'tan bir tane kamp önde. Kaplumbağadan önce o iki kampı alabilirse çok iyi. Yani ne olduğunu tekrardan anlatayım. Bak şimdi Lancelot 1, 2, 3, 4 tane kamp aldı. Fanny ne yaptı? 1, 2, 3, 4 da Lancelot'un kampını çaldı. 5 burada kamp var, 6 burada var. Yani eğer Fanny hepsini alırsa 4 vs 6, yani 4 kampı 6 kampı olacak ve level'da öne geçecek büyük ihtimal. Kaplumbağa savaşında 5 level olabilir. Bu da pençe atmak adına çok önemli bir seçenek.
Wise, again, it provides a lot of utility.
Evet, Fanny hem 6.
The knockup is great charge, but then Rosa, way too aggressive.
kampını alıyor hem de mavi çıkacak. Aa, Lunox öldü ama level 3 iken çok kötü yakalandı.
Is great from the tech priority wise.
Ama sen çok öne çıktın ya.
Again, it provides a lot of utility.
Ya Uranüs burada diye güveniyor ama Uranüs veya Grock Lancelot'u tutabilen bir karakter değil.
The knockup is great from the tech charge, but then Rosa, way too aggressive.
Yani level 4 değilsen Lancelot her zaman dümdüz gelip sana tek atar. Yani 1 vs 5 olsa bile sol tarafta net bir kitle kontrol yok.
This is what I was saying, man. I was exactly about that. The Lunox dealing with this kind of mobility that comes with the lineup that CG has is tough.
Yani net kitle kontrol şu demek: Chou, Franco gibi karakterler.
Great for the airstrike by Chico. That's, man, almost just a sacrifice, but it works out in the end.
Fanny pençeyi buraya attı. Burası çok kötü oldu lan.
That's BN3 with a fierce dive. Now,
Aa, bir de Moskova ulti ile Fanny'yi kesmiş.
all the way from downtown, able to land it on TNZ, and that means no comes with the lineup.
Burası çok kötü. Kanka bir dakika.
I was exactly about that. The Lunox dealing with this kind of mobility that comes with the lineup that CG has
Burayı TNZ trollüyor sanırım ya. Ay bak. Pharsa burada %50 canlı ulti basıyor, tamam mı? 1 vs 3 neredeyse. Chou level 3. Fanny hala maviyi almaya çalışıyor. Yani şuradan ip atıp Pharsa'ya gidemiyorum. Bakın ben Fanny oynamadım. Yani insanlar yorumlarda diyor kanka sen Fanny oynamamışsın, bisik bilmiyorsun diye. Ama çok basit değil mi abi? Fanny'nin ultisi var, enerjisi full. Bir ip şuraya attın, bir ip buraya attın. Ulti bastın, dümdüz ölmüyor mu Pharsa?
is tough. Great for the
Bak Fanny'e baksana, 100 kere ulti basıp Fanny'e zorla pençe bastırdı.
almost just a sacrifice, but it works out in the end. That's BN3 with a fierce dive. Now,
Yani direkt maviyi 2 saniye eline salıp Fanny'yi Pharsa'yı kesip dönebilirdi bence.
downtown, able to land it on TNZ, and that means no turtle, no purple buff as well.
De Moskova'da ultiyle Fanny'yi kesiyor sonradan. Yani çok boş hasar aldı.
Not going to be able to so far for CG Esports. Aurora need to recover.
Bu arada Chou da level 4 oldu, şu an çok riskli.
Pagu and Rosa were there when Amzik went in, but they weren't level 4 yet.
Yani şu an Chou'ya da dikkat etmeleri lazım.
We saw that Moskov got away without a problem.
Kaplumbağa Savaşı'nda Chou level 3 olmasına rağmen Pharsa direkt burayı taşıdı.
Feels bad, man. Yeah, that happens. Like, you know, you dealt with what Chico already put pressure on.
Yani ilk kaplumbağayı. Yani orada ölmesine rağmen Fanny'yi öldürttü.
You get your buff, and then you unfortunately die.
Yani Fanny'nin mavisi gitti.
So right now, CG Esports in a good position.
Ve kaplumbağayı da çok beleşe almış oldular.
And now that you have a level 4 available for balance, you can decide to go for these contestants if you want to, especially early in the game.
Aurora Gaming kötü başladı. Yani dediğim gibi Fanny first pick, yani erkenden Fanny almak bence kötü bir tercihti.
Wow. Okay, well, I was about to say he made Bowie.
Yani bakalım devamında neler olacak.
He made up for that one, man. He at least gets a kill in his hands here over Aurora.
Bu arada midde Pharsa'yı kestiler. Ya bak, Pharsa'nın ölmesi önemli değil, tamam mı? Pharsa zaten buff almayan bir karakter.
Had to. No purple, no turtle.
Geriye düşse bile çok uzaktan fazla hasar veren bir karakter.
No setting down dirty like that. All right, at least they're on the board now.
Alan kontrol edebilen bir karakter.
Do that while CG Esports, slight lead that they have, they are moving around the show.
Ama senin Fanny'nin geriye düşerse, Lunox'un geriye düşerse bunlar çok sıkıntı.
Still, they should not be comfortable.
Çünkü bu karakterlerin öne geçmesi lazım ki rakibe fark atabilsin.
Trying to see where they can find an opening. Lunar handling the Yuzhong pretty well.
İçeri girip kafa atan karakterler olduğu için yani bir hasarın azsa bile rakibi kesemeyip ölüyorsun içeride.
Jungle side pressure as well now from Pagu. So Aurora Gaming are really going to recover by fighting so many parts that CG cannot find an opening.
Bak Pharsa'ya bak, 100 kere ölsün isterse yine kuşla gelip böyle takımına yardım edebilir.
Even here, with CG deciding to go down, not going to be able to find a start on the Harith.
Yeah, it's really gonna I mean, even if you try to make a play down there for Valens on the turtle, get through a purify, right?
Aurora'nın da şu iyi yanı var. Eğer takım savaşında çok iyi oynarlarsa direkt rakip tepki veremeden tek atabilirler.
So sometimes you show yourself in that lane, go ahead and kind of give second guess to mostly he's going to be safe.
Yani Lunox ve Fanny aynı anda rakibe zıplarsa falan.
They're going to have to fight around the objective coming up next here.
Yani çok uzakta olmasına rağmen evet, Aurora da çok uzağa zıplayıp Parsa'yı, Moskov'u falan tekleyebilir.
So this one, we'll see if it plays out better. It should be a full-on fight. You've got some resets going up lane.
Ama iyi oynamaları lazım.
Ye3 gets back to the base and they'll join this one.
O bu arada Uranüs çok fazla hasar yedi.
Does take a bit of a hit here.
Direkt acaba Dreadnought aldı mı ya?
Damage actually really good already early on.
Ya bu maç bu arada ilk başta demiştim. Lancelot ve Yu Zhong'u görünce aklınıza ne geldi diye.
Will look for his own opening.
Dreadnought zırhı yani antik zırh.
Again, with this expanding rivers can help them rotate.
Fanny tekrar mid'e geldi. Ulti kullanmadı.
By Wings, he's fine.
Parsa'nın kuşunu almış oldu. Güzel haber.
Keep that turtle there.
Yeah, good chunk of damage earlier.
Yani Parsa ulti basarsa kaçamayacak artık.
Make sure he cannot go with better airstrike now. Valence
Aa, Chou Lunox'a Chou çok kötü oynadı bu arada. Anlatacağım. Fanny arkada Parsa'yı kesemedi ama ışınlarını aldı. Yu Zhong Rosa'yı kesecek. Yu Zhong ölürse iyi olur ama sanırım kaçacak buradan.
Rosa for Valens. Ballooner still holding on to the turtle. Gary on it already.
Tienzi'nin pençesi var ve çaldı, çok iyi. Okey, Aurora da bu kaplumbağada iyi oynadı.
Gets the kill.
Okey, bayağı iyi.
Shall not pass.
Bu maviyi alırlarsa da iyi ama Fanny buraya gelecek mi?
Man, the Rambar, so many times whenever you see the Grock, it's going to come in clutch from time to time. So now, with all that that just happened, Aurora will get themselves that turtle.
Sanırım Fanny için saklıyorlar diyecektim de yok.
They'll go ahead and take this purple buff as well, and it went over to Lunar.
Uranüs aldı. Okey, güzel.
So he's going to have a fun time with that, at least.
Şimdi bu savaşı tekrar izlememiz lazım. Çok önemli şeyler oldu.
Trying to poke down Chiku.
Şimdi bak burada Chou'ya bak.
Go with better airstrike now.
Abi gidip sen Lunox'a ışından ulti yapamazsın. Neden? Çünkü Lunox 1 saniye, yani 0.1 saniye sersemyemese bile direkt ultiyle kaçacak çünkü. Yani örneğin sen Fanny'e yapsan bu komboyu çok iyi. Çünkü Fanny'nin hasar yemez bir yeteneği yok. Ama Lunox görünmez oluyor direkt. Bak direkt sersemden çıktığı an ultisini kullanıp kaçacak buradan. O yüzden hem Chou'nun ultisi gitti. Şu an sağ takımdaki en önemli ulti Chou'nun ultisi. Işınlandı gitti ve ölüyor. Burası 4 vs 5 başladı. Ama burada Rosa'nın manası olmadığı için dümdüz ölüyor. Takım savaşına başlarken zaten manası çok azmış. Önceden base atması gerekiyormuş bence ama o kadar fazla düşünmemişlerdir. Arkada Parsa'nın ışınlarını alıyor. TNZ burası 4 vs 4. Uranüs Lancelot'la vs atıyor kaplumbağada. <laughs> Bir dakika, Lancelot'un canı niye bu kadar az? Şu an %60 canı var. Direkt kaplumbağaya giriyor. Aa, ama Moskov trollüyor burayı. Arkadaşlar Moskov troll.
Dive over, gets the
Yani burada bak, rakip takım Yu Zhong'u kovalarken Moskov'un direkt kaplumbağaya yardım etmesi lazım.
passive proc, but now has to
Yani bak, Moskov ve Parsa midde durduğu için şu an Uranüs Lancelot'u dövüyor. Yani orta koridoru ittirmesen de olur şu an.
go under turret.
Yani normalde hep diyorum hani erken ittirmek çok önemli falan ama kaplumbağa çıkmış.
1 for 1, Rosa for Valens.
Senin ormancını dövüyorlar.
Ballooners still holding on to the turtle. Gary fire ready.
Orada koridoru normal bir şekilde bırakıp takımına yardım etmen lazımdı.
Sensei look for direct. Senzi wins it out. Gary 1 HP.
Baksana, Moskov direkt takım savaşına gelmeden üste gitti.
Barriered away. And Lunar gets the kill.
You shall not pass.
Yani bence CG takımı burayı kötü oynadı.
That, man, the Rampart so many times whenever you see Grok, you know that it's going to come in clutch from time to time.
Burada maviyi de çaldıracaklar. Yani Moskov ve Parsa Lancelot'a gitmesi lazımdı.
So now, with all that that just happened, Aurora will get themselves that turtle.
Bir de Fanny'nin ultisi falan da yok. Yani gelse bile herkese tek atamaz.
They'll go ahead and take this purple buff as well, and it went over to Lunar.
Neyse bakalım.
So he's going to have a fun time with that, at least for now.
Burada Chou bekliyor, ultisi var.
But this is the thing, you know, you got to be cautious.
Ama Sigibum'un da saplaştırı var. Chou geliyor.
Oh, hold on, Sigma?
Saplaştır.
By the way, the Dragon, but Purify is available.
Okey. Ultisi yokmuş.
Oh, they actually do get a Spear of Misery, but they don't decide to commit, and that actually hurt the Rosa.
O yüzden çok sıkıntı çekti ama okey. Burada ölmemesi çok iyi ama Lunox yetişti buraya.
Walks up the barrier again.
Chou'ya tek atacaktır.
Valens trying to escape.
Aa!
One last hit.
Aa!
He's burning. He's taking down the glowing one.
Aa, hayatta kaldı.
Doesn't do enough. Valens stays alive.
Çok yakın.
I feel like that barrier actually hurt the attempt of taking down the Chou.
Yeah.
Yani okey.
It gave him just enough space between him and the Lunox, so Rosa might help out with their careful with their walls just a little bit.
Yapacak bir şey yok sanırım. Yani Lunox'ta çok oynamadığım için mekaniklerini tam bilmiyorum. Ben sadece yetenekleri biliyorum. Combo mombo bende pek yok oynamadığım için.
Good try. Maybe next time.
You know, I said they came in clutch earlier.
Okey, şanssızlık diyelim. Bir canla kaçıyor buradan.
Well, that time, <laughs> maybe not so clutch.
Ya bu arada Lunox'un bundan sonra yapması gereken full çalda oturup Moskova veya Parsa'ya tek atması.
You know, surviving it there, that was great for Valence. He needs to go ahead and build up again into more of that hybrid defense because you need it across the board.
Yani örneğin ben Kimi oynarken midde hep karşıma Lunox alıp böyle çalda oturup sonra ulti ile direkt tek atıyorlardı.
You've got great physical and magical damage.
Yani Lunox da aynı zamanda bir suikastçı.
Profile here for him, especially in the early portion of the game as we're seeing. But still, nonetheless, as this game unfolds, we're going to be looking at, especially for Amzik.
O yüzden full çalda oturup Eudora gibi tek atabiliyor rakibe.
Oh, as I mentioned him, in trouble.
Okey, Fanny bir denedi. Bu arada buraya Lunox da geliyor.
That's
Moskova ışından basmasına rağmen kurtulamayacak.
just a hit from Rosa.
Okey, burada çok iyi kestiler.
They get the pick on Amzik up top.
Yani CG buraya gelmekte çok geç kaldı.
Read by Adu. Why?
He's alone. Valence walks up. Great brilliance now, but Valence still has.
Okey, Lunox ultisini bastı ama Chou, ay Chou ışından kaçırdı.
Rosa still be taken down, so at least they get something.
Ama Rosa ölecek herhalde. Ultisi yok çünkü.
They got something, man, but that was, yep.
Yani Uranüs tekrardan maviye girdi. Fanny iple oraya gidecektir.
Turtles up, though.
A result is a result in the end, and they're going to be getting to the turtle first.
Burası iyi sanırım. Oo, Moskova da ultiyi kaçırdı.
Spear of Destruction is not going to land on the Harith, and the Harith will be able to clear out tower.
Şu an Aurora'nın her şey çok iyi ama Fanny artık üste mi gitse?
Aurora CG will fight for turtle number 3.
Kaplumbağayı Fanny alta gidiyor.
General's up here.
Aa!
This is... They have the tempo, they have the control, but they don't want to force it.
Fanny saldı yine.
Oh no.
Aa, bu arada CG de çıktı lan.
Hesitation.
That's
Yani şu an Fanny'yi görmedikleri için şu an gördüler.
when teams go up against Uranus, They overthink the Uranus
Şu an Fanny'yi altta gördükleri için direkt eritmeleri lazım aslında.
Annoying to deal with too. Like, I mean, you can provide that vision.
Burası 4 vs 4. Bir tarafta Moskov yok, diğer tarafta Fanny yok. Ama tabii ki Fanny'nin olmaması çok daha büyük bir sıkıntı.
Their face, and so no turtle
Oğlum kaplumbağayı CG saldı.
It looks like Aurora's going to go ahead and still, yeah, they should be able to
Yani Fanny'yi altta görmelerine rağmen kaplumbağayı almadılar.
The thing is, they took the purple buff because in Aurora's minds, they were thinking we're going to get turtle.
Yani bu arada Aurora kaplumbağanın gitmesine hazırlıklıydı. Yani biz orayı saldık.
We're going to get purple into bot here.
TNZ AFK farm yapsın dediler. Ama ona rağmen CG almayınca burada beleş bir kaplumbağa geldi Aurora için.
So Gary is now
Maybe partly because Amzik used.
Ve şu an durumları iyi.
Wait a minute. Since Amzik tried to go back to defend his bot lane tower, CG was probably thinking, hey, we Gary, no!
Okey, Moskov'u kuleye vurdurmazsak bizim için iyi. TNZ'nin manası bitti. Oo, Lancelot ikinci yetenek de buradan kaçıyor.
Great reaction from Gary. Could have been real bad.
Lunox'un ultisini de aldılar. Lunox ölecek burada.
I don't know if they do. They want to
Evet, şu ulti basacak.
Go on to Rosa.
Yok, Lunox ultiyi çok kötü attı.
Rosa taken down for the fourth time this game.
Yani sırf Parsa'dan bir tane ulti hasar yememek için ulti kullandı.
Dragon form gets used by
Bu yüzden Chu çıktı çaldan.
Farm. Just another pick. Tienzi though in the bottom lane, looking for the pick off onto Spirit Misery doesn't stun him up now.
Enerjin yok. Sanırım ölecek ya.
Will be able to do so, and even through it all, Amzik survives, but Lunar walks it up.
Aa. Aa, aa. Uranüs kesti.
Now it's Valens.
Aa, iyi lan.
This Uranus is big.
Yani Moskova ışından bassaydı belki burada durumlar farklı olurdu.
Uranus is just that annoying to
Ama ışınlanını sakladı sanırım.
So even through it all, Amzik survives, but Lunar.
Evet. Yani belki takımına doğru ışından bassa bir şeyler olurdu ama yine burası Aurora Gaming'e yaradı tabii ki.
not be. I think Uranus because you can also soak up
Yani Fanny enerjisi yokken düz duruş VS'sinde Moskov'u kesti.
He's got two
Buradan ölmeden çıkıyor. Üstünde mavi de kaldı.
He's tanky and continue
Yani Fanny de önemli olan şey üstünde mavi varken ölmemek.
more difficult now for Moskov.
Çünkü hem mavi buff'ın olmuyor.
Gary's
Yani hem haritada yok hem de senin üstünde yok.
secure it, but again,
O yüzden mavisiz de oynamak zorunda kalıyorsun.
Consecration gets used up.
Lunar niye 1 vs 5 Lancelot'u kesiyor?
But look at the Harith down below. Siggy Boom just picked up
Uranüs hala zorluyor. Bir kuleden hasar yiyecektir.
Heat map right now is just pretty much all bot lane.
Aa! Oğlum kule yarım saat vurmadı.
Out for them. I mean, that is now going to be a problem
Neyse yine enerjiyi full'de tuttu. Enerji dediğim pasif.
lane when the Lord spawns up top. Fortunately for them, the Lord will be spawning in the lower portion of the river.
Şu an iyiyiz ya.
Now has an Athena
Ya Lancelot bir tık kötü kaldı şu an.
by Chiku has to be
Çünkü Lancelot'un da vurabileceği pek bir karakter yok. Harita vuramıyor. Lunox'a vuramıyor.
is going to be the
Yani Lunox ultiyi kötü basmazsa tabii ki.
game if they can get there, because right now
Fanny'e vurması çok zor. Yani normalde Lancelot niye Fanny'nin counter dedim ben?
with this shift in momentum they have now,
Çünkü Fanny içeri girdiğinde yani direkt ip atıp ulti basıyor ya, Lancelot ikinci yetenek bastığı için bir saniyeliğine tüm şeyi durduruyor.
very quickly.
Tüm hasarı.
Okay,
Chu yine trolledi ve of, Grock'un da duvarı çok iyi.
that
Ama kanka Valence Chu'da çok trollüyor ya, baksana.
Be an easy
Bak burada zaten görüyorlar. Yani Chu'da böyle göstere göstere gelip kafa atamıyorsun.
take for them. You see that they started up quickly.
Bak Chu'ya bak. Ne yaptın ya?
They have now. They should be an easy lord take for them. You started up very
Dışından kötü attı.
Ulti basıp sağ ışından basıyor yani normalde. Evet, şurada combo şöyle. Önce ulti basarsın, sonra ışından basarsın buraya. Yani bu sayede ultiyi buraya doğru atmış olsan bile ışınlanla beraber buraya gönderirsin Lunox'u. Ama Chou buraya ışından bastığı için Lunox kendi base'ine doğru gidiyor.
Oh, Valence.
Okay, Valence now caught the barrier.
Yani muhtemelen orada Lunox'u kendi takımına atsa bile kesemeyecekti takımı.
Yes, 3 get knocked up as well. Way of the Dragon Flicker was towards Aurora Gaming.
Lunox ultiyle kaçardı büyük ihtimal.
It was a way.
O yüzden her türlü kötü oyun zaten 4 vs 5 Moskov ters tarafta.
It was a way of not the dragon they were looking for, man.
Bir de takım arkadaşları da yakın değil de.
And so what's happening is because they're making these mistakes, they're losing these fights, they don't have any other option but to just let Amzik push across the map.
Yani burada direkt Lord'u salacaktı, Moskov yok çünkü.
That's about all they can do because these fights just are not going their way at all.
Evet, şu an Lancelot ve Chou çok kötü oynuyor.
And so with that, 4,000 up now for Aurora Gaming.
O yüzden Aurora bayağı baskın.
You know, even though Rosa has dealt with a lot of the deaths here, I think it's all along the plan for this lineup and allows them to go ahead and scale really well.
Yani geç oyunda şu sıkıntı var. Moskov'u kesmek çok zor. Yani Lunox illa ışından ulti ulti basması lazım iki kere.
Because even looking at this, you know, Sigibum, it's going to be his time to now lock in on this Harith.
Ama Moskov iyi oynarsa çok zor. Bakalım.
He's got his Feather of Heaven Crystallum Sight already and the Holy Crystal, so that damage now is really online for the Harith, and I think this is going to be a difficult thing to defend for CG, just because, again, what do you do here other than drop down a Feathered Airstrike?
Lord alttan geliyor. Üst kuleyi alacaklardır. Şu antik zırh aldı. Okey, Grock ve Fanny'e karşı. Ha, bir dakika, Uranüs almamış. Grock almamış. Aa.
Yeah, and even if they drop down the Feather Air, that becomes like a big signal for Aurora Gaming attack here.
Niye almadınız? Normalde Aurora'nın alması lazımdı.
Look, wild.
Da Fanny de ulti basmadı.
Gary almost gets bursted down completely by Kenji up top.
Lancelot ikinci yeteneğini kullanmadığı için.
Here comes Aurora down bottom.
Dude, First Lord, a base turret. They have a Moskov and Pharsa and Lance.
Evet. Bu iyi oldu. Dakika 11'de Base'deki kuleyi aldı Lord'la dümdüz.
You would expect to be able to defend First Lord, at least not lose a base turret.
Üst kuleyi de alacaklar şimdi. İki tane kule aldılar.
Aurora Gaming are getting everything.
Bayağı iyi. Bir de diğer Lord da büyük ihtimal oyun bitebilir.
Like I was saying, I think it's just this bulwark of a front line that Aurora Gaming has, and they've got really good opportunities to just kind of take out the rest of the shields as they do.
Aurora iyi oynarsa. Sebebini açıklıyorum. Lord üstte doğacak. Ama Aurora neredeki kuleyi aldı? Alttaki kuleyi aldı. Bu ne demek?
CG Esports will keep on to two base turrets, but again, you know, who's going to be the guy to make that play every time Valence has gone in?
Alttan durmadan Aurora ittirecek. Yani minyonlar güçlü olduğu için. Eğer Moskov buraya gitmezse Aurora takımı Lord'da sağ sol yapıp bir dakika.
It's not been the kick that he's looking for.
Uranüs saflaştırla kaçtı, okey.
Either is that one.
All right. I mean, they forced out the I guess.
Yani 70 saniye sonra Aurora Lord'da gir çık yapıp
That's teleport here to Uranus.
And that means there's no way the Dragon for Kenji.
CG'yi direkt yenebilir.
He's able to bait them those resources back.
Fanny base'e gidecek mi acaba?
Get 3, no petrify.
Lancelot'un mavisine gidecektir.
That's it. They back away. I think, again, just that first Lord charge, they got what they wanted.
Yani şu an Aurora çok önde.
That's the far lane base turret away from Lord.
Ama işte CG de geç oyuna kalırsa taşıyacak.
It's not that many teams that are able to get even a base turret right off the Lord right now.
Yani Moskova var. Sol tarafta geleneksel bir nişancı olmadığı için çok zor geç oyunda
But we've seen the rest. You're talking about massive leads, and it's interesting because we've seen leads before being, you know, 10,000 ahead, and some teams still aren't able to get that, but they'll still put pressure.
kazanmaları. Yani çok zor değil de iyi oynamaları lazım. Yani Moskova kesemedikleri anda direkt oyun bitiyor.
Oh,
Bu da Lunar.
Oh, no Purify Lunar.
Lunar
Lunar ölmedi.
Wait, the Dragon gets him out again!
Ama kanka Valence çok kötü ya bu maç.
in ahead.
Abi Chou oynayamıyorsan Franco al.
It's interesting because we've seen leads before being, you know, 10,000 ahead, and some teams still aren't able to get that, but they'll still put pressure.
Bak ultiye bak şimdi Valence'in. Bak. Normalde Uranüs ölecek, saflaştırıyor.
Oh, no Purify Lunar.
Bak şu ulti basıp uzaklaştırıyor kanka.
Oh, Lunar.
Wait, the Dragon gets him out again!
Ya bir şey diyeyim mi? Valence şu an harbiden
Catastrophic Chou performance. I'm sorry.
Oh, Valens, you guys already had a kill.
yani bir şeyler yapmış gibi, bilmiyorum.
Why do you have to kick him away?
Aurora'ya kazandırmaya çalışıyormuş gibi.
I did not intend that, but at the end, it's result.
Ve Lord'a 15 saniye var. Şu olmayacak, dümdüz Lord alacaklardır.
Really rough. Really rough here for Valence and just CG in general, man.
Yani Lord'u nasıl alıyorsun? Birkaç kere anlatmıştım. Eğer üstünsen ve rakiple savaşmak istiyorsan yavaş alıyorsun, yani durmadan resetliyorsun ki Lord çok uzun sürsün, rakip gelsin en son dayanamayıp.
Totally disconnected in the way that they want to approach this. And, you know, that's tough to kind of recalibrate from really quickly in this game. The Lord coming up in a couple seconds here, and it's just going to be taken by Aurora Gaming.
İkincisi direkt hızlı alırsın, rakip de şu an 4 vs 5 olduğu için gelmezler diye düşünüp direkt eritebilirler.
CG Esports, unless some miracle, I don't want to completely count out SOD landing and taking the Lord, but it looks like even want to get in position.
Ama rakibin geldiğini gördükleri için vurmayı bıraktılar fark ettiyseniz. Çünkü savaşmak istiyorlar.
They'll keep Amzik on that bottom side of the map across here. And Aurora will take their time.
Aha, o Grock'tan güzel bir ulti.
Tech charge coming down now. Yeah, 3 pops into Black Dragon form. They are able to nullify their airstrike,
Ama Yu Zhong hayatta kaldı.
Yeah.
but Rosa has used both ultimates balance.
Moskov şu an 6 ittiriyor. Dümdüz Lord'u almazlarsa sıkıntı şu an.
Getting caught, and now has a Chun pull away. The barrier locks him down for a bit as Rosa does damage.
Moskov alttan direkt oyunu bitirebilir bu arada. Aa, Fanny çok içeri girdi.
In the back line gets trapped the Petrify now. Looking for the cables will be able to get through.
Okey, kesti.
Yeah, 3.
Yani Yu Zhong biraz daha kasılı olsaydı Fanny ölebilirdi ama
Okay, they kept the Lord as well. Amzik's pushing. He's been doing this all game.
Gary.
neyse ki çok önde.
That's about all they can do.
Burada Lord'u da alıyorlar. Moskov 2 tane kule aldı alttan.
Lord secured by TNZ. But at least a tier 2 falls here, or almost does, from Amzik.
Amzik will make it right.
Lunar.
Amzik.
Oh!
Aa, Amzik'in base'i bozuldu.
They cancel it. Amzik, how do you escape from this?
Ben olsam şu an mid'e rastgele bir ulti basıp ultinin tutması için dua ederdim.
Pagu's taking a long way to cut him down. Flicker available, SOD as well, but Pagu is not going to give him the chance to do so.
It's okay, the Grok.
Bu arada kanka Grock çok iyi oynadı burada.
Walking up, the way the Dragon SOD as well.
Bak.
Pagu's taking a long way to cut him down.
Bunu anlatmak çok zor ya. Grock burada mükemmel oynuyor. Sebebini anlatıyorum. Bak şu an kendini göstermiyor.
Flicker available,
Sebebi şu. CG takımı Moskov'a yardıma gelsin. Bu sayede biz daha fazla kill alalım diye. Yani Grock zaten dümdüz buradan yürüse Moskova ölecek %100. Ama bak Fanny ve Harit çok yakın. Yani burada 4 kişiler aslında. Ama Grock kendini göstermeyip şu an 1 vs 1 havası veriyor burada. Yani örneğin Chu geldi, Parsa geldi. Bir anda 3 vs 4 Aurora Gaming kesecek onları.
SOD as well, but
Bak tam Fanny ve Harit geldiğinde kendini gösterecek bak.
Pagu is not going to give him the chance to do so. TNZ walking up, the way the Dragon will lock him down, and now goes over to Spear Misery, but the tech charge will be able to peel for him, and now
Yani şu an Chu da beleşe geldi.
Amzik!
with a jump in over onto Amzik, and he falls.
O bir de Parsa'yı da kesecekler.
Valens on the other hand, chased down by Lunar.
Gerçi kesemediler de. Anladın mı? Bir tane skor alacakken iki tane skor almış oldular.
He tried to peel, he tried to open up an angle for Amzik.
Fanny de burada Chu'yu kesecek.
Now they're like, all right, Tienzi, you got this, you got the cables.
Yani Pagu'dan çok iyi oyun.
It's him on a killing spree.
Vallahi helal.
That's just a highlight of the Lord to that pick, and this is gonna be it.
Yani eğer Grock orada kendini gösterseydi Chu ve Parsa hiç oraya gelmeyecekti. Direkt Moskov salacaklardı.
Base push in.
Bu sayede bir tane skor almış olacaklardı.
Black Dragon form again. Siggy Boom still doing so much damage. Oh my god, and the skill yeah, 3!
Aurora burada oyunu bitiriyor herhalde.
Almost taking down Rosa with a flicker in forward.
Able to pick up the kill on Ye 3. Gary falls as well. It's Chiku.
Evet, GG. Aurora'nın eline sağlık ama bu maçları izleyince hep şey gibi hissettiriyor ya.
Bottom to 1-1 as CG get pushed down even
Yani karşılarında daha iyi bir takım olsa bu kompla kazanamazlarmış gibime geliyor.
Tough, tough performance here from CG Esports, and a better showing this time from Aurora Gaming.
Çünkü erken oyunda yine geriye düştüler. Yani bilemedim.
Very opposites here on what we saw in terms of performance for both teams.
Yani Fanny gerideydi bayağı bir ara sanırım.
Properly outclassed Aurora after the back-to-back organizational losses yesterday. They start off today with a W.
Öyle işte ya. Yani şu bir tık daha iyi oynasa, bir de Lancelot da bir şeyler yapsa durumlar değişebilirdi.
And that was a great performance. I think that big final sequence is a perfect way to really get a good snapshot of this team, how they handled that Lord.
Ama elinize sağlık, yine skor geldi. Bu maç böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır benim anlatımımdan.
They allowed the NG to go all the way to the back to chase down that Yu Zhong.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın.
Even though they made it for the Lord directly, they let the team just slowly whittle it down and see if we can get kills, and then translate that into a kill.
Buraya kadar izlediysen abone de ol kesin. Yani full analiz yapacağım böyle videoları. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
After seeing the Moskov pushing down bottom.
Hoşça kalın. Bay bay.
The